Fikret'in kaybolduğu ortaya çıkarsa her şey kabusa döner.
O kabus beni aldattığın gün başladı zaten.
Enver, yıllardır senden özür diliyorum. Defalarca diledim. Tamam, bir hata yaptım. Ama bedelini ödedim inan.
Neyse, biz bunları geçeli çok oldu. Artık bunları konuşmanın bir anlamı yok. Şimdi bizi kim tehdit ediyorsa onu bulmamız gerek.
Fikret dönmüş olabilir mi? Her şeyi o yaptırmış olabilir mi?
Rahat ol. O dönmeyecek.
Ne demek istiyorsun? Gel.
Leman Hanım, kapıda bir sürü gazeteci var.
Ne?
Başka çarem yoktu. Yeğenimi bana göstermiyorlar. Ah, işte geldi. Kenan Gürhan. Bakın, yeğenimi arabadan aşağı indirmiyor bile. Elif'imi kocasından kalan parayla evine kapattı. Bu Kenan Gürhan denen adam benim namusuma dil uzattı.
Sen burada bekle Elif. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Kenan Bey.
Hemen terk edin burayı.
Kenan Bey, iddialar hakkında ne diyeceksiniz?
Kenan Bey, Elif Hanım'la aranızda bir ilişki mi var? Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Bakın, bakın cevap bile veremiyor. Ben yeğenimi istiyorum. Bu bir namus meselesi. Bunlar zengin ya, her şeyi yapabileceklerini zannediyorlar.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Bu adamın söylediği her şey yalandır. Sadece çıkar peşinde. Kenan Bey bana iş verdi, yardım etti. O bahsettiği para da Gürhanlara aittir.
Bunları çarşaf çarşaf yazan siz değil misiniz? Bu bir namus meselesi. Ya yeğenimle telli duvaklı evleneceksin ya da onu bana vereceksin.
Sen hala...
Kenan Bey.
Gitti Bahadır'ım. Oğlum gitti.
Yapma böyle Sevim abla. Bahadır çıkacak, merak etme.
Benim kuzum yapmaz öyle şey. O kız yaktı başını.
Yapmaz tabii. Toparlan ama. Bak gidip göreceksin, seni böyle görmesin.
Bazen şeytan dürtüyor. O kız aklını çelmemiştir değil mi? Bahadır da uyup bunu.
Hayır. Bahadır yapmadı, merak etme. Az dayan.
Sen ne hakikatle çıktın kızım. Hakkın ödenmez.
Beni sen büyüttün. Bana annemi göstermediği şefkati sen gösterdin.
Merak etme. Benim bildiğim şeyler var. Bunu Bahadır'ı çıkarmak için kullanacağım.
Ne olur yardım edin. Sizden başka tutunacak bir dalım yok benim.
Sana söz veriyorum. Bahadır kimse değilse ben kurtaracağım.
Ah güzel kızım benim.
O görüntülerin yayınlanmamasını sağlayın. Gerekirse avukatlar devreye girsin. Bir basın bildirisi yayınlasınlar. Arayacağım.
Rezalet üstüne rezalet. Bir de amcası çıktı şimdi.
Amca amca değil ki. Ben hayatımda böyle adi herif görmedim.
Bak yeter artık Kenan. O kız bu evden gidecek.
Gitmeyecek anne. Elif'in gidecek yeri yok. Buradan çıktığı anda o herif tepesine biner. Sonra da satmaya çalışır. Yapamazsa da öldürür.
Beni önce kendi ailem ilgilendiriyor. Şimdi Elif'le uğraşamam.
Senin bu kıza karşı bir zaafın var galiba.
Zaaf falan değil canım, aşık mıdır nedir? Nedir bu hali Allah aşkına?
Niye o kadar şaşırıyorsun? Aşktan kendini kaybetmeyi en iyi sen bilirsin.
Sen biraz önce Fikret geri dönmeyecek derken ne demek istedin?
Her şeyi bildiğini zannediyorsun değil mi? Aslında hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey demek istemiyorum Leman. yirmi yıldır ortalarda gözükmediğine göre gereğini yapmışım demektir. Kaygılanma. Fikret çok uzaklarda. Bir daha hiç geri dönmeyecek.